Evet, yapım ekleri videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Çekim eklerini bitirdik, yapım eklerindeyiz. E, yapım ekleri eklendiği sözcüğün temel anlamını değiştiren, anlamı değiştiren sözcüğe yeni anlamlar kazandıran eklerdir arkadaşlar. Yapım ekleri eklendiği sözcüğü arasında anlamsal bir bağ vardır ve kök halindeki bir sözcüğe yapım eki getirilirse o sözcük gövdeye dönüşür arkadaşlar. Yani gövde ne demek? Yapım eki en az bir tane yapım eki alan sözcük demek arkadaşlar. Peki kök neydi? Kök sözcüklerin yapım eki almamış biçimine denir. Ee, okul, masa, ev, kol, şişe, kitap, insan, kalem, saat, deniz, ateş, cam, taş, kaş, gelmek, bakmak, yatmak, gezmek, içmek, açmak, görmek, kesmek gibi. Ki Türkçe'de sözcükler isim soyundan sözcükler ve fiil soyundan sözcükler olmak üzere iki ana grupta toplandığı için sözcüğün kökleri de isim ve fiil kökleri diye ikiye ayrılır arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Sözcüğün köklerini iki gruba ayırıyoruz, unutmayın. İsim kökleri varlıkları ve kavramları karşılayan köklerdir. İşte gemi, yıldız, kök, gök, çay, yaprak, cep, bulut, kuş, bardak, soba, ateş gibi. Ve hiçbirisinin köküne de e, arkadaşlar ek kısmına da kökten sonra mak mek ekini getiremezsiniz. Mesela topmak diye bir şey yok, kilitmek diye bir şey yok, tabakmak diye bir şey yok. İşte köy, ot, toprak, sebze, elma, kiraz. İsim köküdür. Fiil kökü de iş, oluş, durum bildiren mak mek eki mastar ekini alabilen köklerdir. İşte yazmak, okumak, yatmak, sürmek, susmak, sevmek, bitmek, üzmek, kaçmak gibi arkadaşlar. Yani mesela diyor ki hangisinde sevgi sözcüğünün kökünü, türünü sorulduğu zaman size arkadaşlar e, anlamlı en küçük birimine gidiyorsunuz. Yani sevmek sözcüğüne sevmek, sevmek. İşte nedir o zaman arkadaşlar? Mak mek ekini alabildiği, alabildiği için fiil köküdür gençler bu. Peki ODTÜ kutusu ne diyor? ODTÜ kutusu bize ne anlatıyor bakalım. Evet. <clears throat> Doğada bulunan canlı ve cansız varlıkların çıkardığı seslerden esinlenerek o sesleri taklit ederek ortaya çıkan sözcüklere ne diyoruz biz? Yansıma. Unutmayın, doğada bulunan canlı ve cansız varlıkların çıkardığı seslerden esinlenerek seslerin taklit etmesine dayalı oluşan sözcükler yansıma sözcükler. Doğadaki sesleri yansıtan bu sözcükler ad soyludur, yani isim soyludur, ad kökü olarak kabul edilir. Pat, çat, şır, gür, fıs, tık, hor ve vız gibi. Ee, bir de arkadaşlar yazılışları aynı, anlamları farklı olan kökler vardır ve böyle köklere de ne diyorum ben? Sesteş kök. Ve sesteş kökler arasında ne yoktur arkadaşlar? Anlam ilişkisi yoktur. Yoktur. Örnek vermek gerekir, gerekirse ne diyeceğiz arkadaşlar? Mesela gül.
Çiçek ve bitki, gülmek, gülümsemek. Yani ikisi arasında arkadaşlar anlam ilişkisi yok. Dikkat edin. İşte kan, kırmızı renkli sıvı, kanmak, inanmak. Büyü, sihir, büyümek, irileşmek. Taş, sert madde, taşmak, kabarmak anlamında arkadaşlar. Bakın yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcükler nasıl sözcüklermiş? Ses, ses, sesteş sözcükler, eş sesli sözcükler diye de göreceğiz. Peki diğer orta kutusu ne diyor arkadaşlar? Bir de aralarında anlam ilgisi bulunan hem ad hem fiil olarak kullanılabilen köklerdir. Ortak kök ya da kökteş sözcükler. Yani e, ses ses sözcüklerin tek farkı bu. Aralarında isim olarak da kullanılırsa sözcükler cümle içerisinde savaş ya da savaşmak olan fiil olarak da kullanılırsa savaşmanın anlamı belli arkadaşlar. Tek bir anlamı var. İkisi de aynı anlamda. Güreş ya da güreşmek. İşte güven, güvenmek. Boya, boyamak. Eski, eskimek. Ekşi, ekşimek. Kuru, kurumak. Tat, tatmak. Bakın arkadaşlar bu ikisi arasında isim de olsa fiil olarak da kullanılırsa cümlede herhangi bir anlam ilişkisi kurulduğu için, aralarında anlam ilgisi olduğu için böyle sözcükleri de ne diyorum? Hangi kökler diyorum? Ortak kök ve kökteş sözcükler. Peki gövde dediğim şey nedir? Yapım eki almış sözcüklere ne diyordum? Gövde, isim ve fiil gövdesi diye ikiye ayrılıyor. İsim gövdeleri arkadaşlar şu demek. İsim veya fiil köküne isim yapan ek getirilerek yapılır. Yani mesela ay isim kök, aylık yapım eki aylık. Yani buna ben isimden isim gövdesi diyorum. Uçmak fiil gövdesi, uçak, uçmaktan uçakmak da olmuyor. İsimden fiil gövdesi. Yani kökü isim sonuçta değil mi arkadaşlar? Pardon, fiilden isim olanlar. İşte sevmekten sevgi diyorum. Sevmekten sevgi. Sonuçta fiilden ne olmuş? İsim olmuş. Fiilden isim olmuş. İsimden isim olmuş. Yani sonuçta bunların hepsi isimleşmiş. Yani isim gövdesi diyeceğim bu şekilde. Fiil gövdesi de isim ya da fiil köküne fiil yapan ek getirilerek yapılacak. Örneğin kızmak, kızdırmak. Bakın fiilden fiil. Kandan kanamak. Bakın kandan kanamak. İsimden fiil. Özden özletmek. Bakın özmek diye bir şey yok. İsim kökü. Ekimiz, yapım ekimiz L, L ve T eki. İsimden fiil yapan ek. Yani sonuçta fiil olmuş değil mi arkadaşlar? İsim de olsa fiil, fiil de olsa fiil olmuş. Yapım eki almış fiil gövdesi ve isim gövdesi buna diyoruz. Peki Türkçe'de sözcüklere önce yapım eki, sonra çekim eki gelir. Eklerin bu sözcükteki diziliş sırası genellikle kök, yapım eki artı çekim eki. Her, her ikisini de alacaksa. Bir sözcük birden çok yapım ekini de alabilir. Ve ben böyle sözcüklere ne diyorum arkadaşlar? İşte birden çok sözcük yapım ekini alırsa Ne diyoruz? Gövdeden türemiş diyoruz. Gövdeden türemiş diyoruz. Neden böyle diyoruz arkadaşlar? Çünkü bir sözcüğün gövde olması için tek bir yapım eki alması lazım. Türemiş sözcük olması için bir tane yapım eki alması lazım. Yani en az iki tane yapım eki alana ne diyorum ben? En az iki adet yapım ekini alan sözcüklere ne diyorum ben? Türemiş sözcük, gövdeden türemiş sözcük diyorum. Gövde için bir tane, gövdeden türemiş için bir tane. O zaman bize şu sorulsaydı. Hocam ne sorulsaydı diyeceksiniz şimdi. Kökten türemiş sorulsaydı bize. Kökten türemiş ne demek? Kökten türemiş bir tane, bir tane, yani kökten türemişle gövde aynı şey aslında. Bir tane yapım eki demek. Gövdeden türemiş ne demek? İki tane yapım eki alan sözcükler demek. Örneğin önden öncü anlamını değiştiren bir ek. Öncülük yine anlamını değiştiren bir ek. Baştan başlık, başlıktan başlıklı, baştan başlık, başlıktan başlıksız, baştan başlamak, baştan başlamak, başlatmak gövdeden türemiş. Mesela şu gövdeden türemiş değil. Niye? Tek bir tane yapım eki almış gövde halinde. Baş, başlamak birinci yapım eki, ikinci yapım eki, üçüncü yapım eki. Gövdeden türemiş arkadaşlar. En az iki tane yapım eki var. Mesela seçmek kök halinde, seçmekten seçtirmek gövde halinde bir tane yapım eki var. Seçmekten seçim bir tane yapım eki var gövde halinde. Seçmekten seçici bir tane yapım eki var gövde halinde. Seçmekten seçici, seçiciden seçicilik ise arkadaşlar gövdeden ne yapmış? Türemiştir diyeceğiz. İki tane yapım eki varsa gövdeden türemiş. Evet, az da olsa çekim ekinin yapım ekinden önce geldiği de görülür. İşte bu istisnai kısım Ö S Y M tarafından soru olarak soruluyor arkadaşlar. Örneğin mesela gündelikçi, D D burada arkadaşlar bulunma hal eki, hal eki, gündeden gündelik, anlamını değiştiren yapım eki, gündelikçi yapım eki. Bakın arkadaşlar günde gündeden ilk baş çekim eki sonra yapım eklerini almış. Mesela aynı şekilde gördüğünüz gibi annem, anneden annem, benim annem iyilik eki, yani çekim ekini almış, sözcüğün anlamını değiştirmiyor ama annemsiz yapım ekini almış. Yapım eki almış sözcüğe de ne diyorum ben? Türemiş sözcük diyorum. Bunu söyleyeceğiz. Yoldan yolcu, artık bu türemiş sözcüktür. Uçmaktan uçak, türemiş sözcüktür arkadaşlar. Köke giderken de anlamını bozmadan gideceksiniz gençler. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Peki Ö S Y M sorusu ne diyor? Ö S Y M sorusuna bakalım. İşte hangisinin kökü diyor arkadaşlar. Sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır. Bakın kökün türü sorulmadıkça köke gitmek yok. Bunu bilin bir kere. Ama kökünün türü sorulmuş size artık. İsim mi, fiil mi, sesteş mi, yansıma köklü mü, ortak köklü mü diye bakacaksınız. Ama Ö S Y M sorularında daha çok isim kök mü, fiil kök mü? Yani bu soruluyor yorgulu e, size. Peki çiçeklenip derken çiçek isim kök değil mi arkadaşlar? Peki ekinler derken ekmek fiil kök. Başlamaktan baştan isim kök. Başmak diye bir şey yok. İsim kök. Çocukmak diye bir şey yok. İsim kök. Günden isim kök arkadaşlar. Bakarsanız hangisi fiil köktü? Ekmekten ekin fiil kök olan, yani diğerlerinden farklı olan arkadaşlar iki numaralı sözcük. Cevabımız ne olacak? Bursa.
Peki baktığımızda biz yapım eklerini kaça ayıracağız arkadaşlar? Dört gruba. İsimden isim yapan ekler arkadaşlar ve fi, işte isimden fiil yapan ekler. iki. Fiilden fiil yapan ekler üç. Fiilden isim yapan ekler dört gruba ayıracağız. Bu yapım ekleri arkadaşlar size şu şekilde sorabilir. Yapım eki hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Farklı bir görevde yapım eki kullanılmıştır derse farklı türde, yani isimden isim mi, isimden fiil mi, fiilden fiil mi, fiilden isim mi diye soruluyor. Peki yapım eki hangisinde e, tür değiştirmiştir? Tür değiştirmesi ne demek arkadaşlar? Tür değiştirmiş. Yani isimden isim tür değiştirmez mesela. Fiilden fiil de tür değiştirmez. Tür değiştirenler isimden isimden fiil yapanlar ve fiilden isim yapanlar. Bunu soruyor size. Tür değiştiren bir yapım eki almıştır ya da farklı görevde bir yapım eki almıştır. Bunlara dikkat. Bu detaylar güzel detaylar. Yani soru kalıplarından da bahsetmek lazım diye düşünüyorum. Evet. Baktığımızda arkadaşlar isimden isim yapma eklerine biz ne diye göreceğiz bunları? İsim kök ve gövdelerine gelerek tekrar isim türeten eklerdir bunlar. İsimden isim yapma eklerine geçtik. Ya da bu yapım eklerine geçmeden arkadaşlar ufak bir ara istiyorum. Yapım eklerinden yap, yapım eklerinin çeşitlerine gireceğiz. Kendinize iyi bakın.